Merhaba arkadaşlarım, Brawl Stars oyun videoma hoş geldiniz. Basket Savaşı etkinliği geldi biliyorsunuz. Ben birkaç kere oynadım. En iyi hangi karakterler daha güzel oynanıyor, daha iyi oluyor, onları birlikte bakacağız ve iki tane kutu açacağım. Haydi hemen başlayalım. Evet arkadaşlarım, önce dükkanda şöyle yıldız puanıyla açabileceğimiz iki tane kutu var. yirmi saat kalmış onların da bitmesine. Önce büyük kutumuzu açalım. Bakalım bir şey çıkacak bundan. üç yazdı ve bir yandı lan. Büyük ihtimal aksesuar diye düşünüyorum ama karakter de çıkabilir mi? Sürpriz olur gerçekten. Bastım ve evet, aksesuar çıktı. Otomatik nişan Piper'ın aksesuarı çıktı. Güzel. Aksesuarları da yavaş yavaş böylece tamamlamış oluyoruz. Diğer kutumu hemen mega kutumu açıyorum. beş yazdı. Bundan maalesef bir şey çıkmadı. Aksesuar eksiklerim var. Büyük ihtimal onları tamamlamaya çalışacağız. Kutuları açtıkça burada da kutuları biriktiriyorum. biriktiriyorum. otuza gelince hemen e, Brawl Pass açıp Buzz karakterini alacağım. Yeni sezondaki karakteri. Ondan sonra artık kutuları falan açmaya başlayacağız. Videolarda bayağı güzel videolar ol- olacak onlarda. Şöyle şu Piper'a da bir bakalım abi. Hemen şeyini değiştirelim. Aksesuarını zaten bir tane varmış bizde. <laughs> İlk aksesuarını açmış olduk. İyi oldu. Hemen çıkalım. Şöyle etkinlikleri buradan bakabiliriz, görevlere falan. bin jeton veriyor abi. on beş savaş kazan. Bunu kesinlikle yapın. Bayağı ilerleme kat edersiniz. Çok iyi olur. Şöyle haritayı da göstereyim. Bayağı güzel bir harita. Ben dediğim gibi birkaç kere oynadım. Kaç kere oynamışım lan? Bayağı oynadım gerçi de altı tane maç kazanmışım. <laughs> Henüz on beş ulaşamadım ama bunları tabii görevleri tamamlayacağım videodan sonra. En iyi karakterleri geçecek olursak şöyle alan vuran ya da canı yüksek olan karakterler alırsanız sizler için daha güzel olur bence. Daha iyi oynayabilirsiniz. Burada pek yok. Şöyle aşağı doğru inelim. Emz karakteri en iyi kara- karakter diyebilirim yani. Savaş topu, basket, savaş topu demişim. Basket savaşı için. Alışkanlık olmuş savaş topu diyoruz. <laughs> Ee, onun dışında şöyle aşağı doğru indiğimizde El Primo var. O da güzel. Canı yüksek olduğu için böyle ultisi falan gayet iyi olur. Poco çok iyi. Alan vuruyor direkt. Ve canını yükseltebiliyorsunuz zaten karakter şey arkadaşlarınızın. Çok iyi olur. Poco da iyi. Rosa da iyi. Onun dışında şöyle vaktimiz kaldıkça ben hepsini sizlere gösterip oynamaya çalışacağım. Aşağı doğru inelim. Tara bilmiyorum, olabilir olmayabilir. Bir denersiniz abi onu. Tara'yla çünkü oynamadım. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Başka ne olabilir? Gale püskürtmek için güzel oluyor ama hasar vermek için falan çok da uygun değil. Albay Ruffs olabilir. Yakından falan menzil çok iyi çünkü. Bir de arkadaşlarınıza destek sağlayabiliyorsunuz. Çok iyi. Ve bende olmayan karakterler Sandy ve Amber. Onlar da iyi. Amber de iyi. Alan vur, vurduğu için falan ama canı biraz az tabii ki. Ama en iyi Emz diyebilirim. Ben de aldım zaten direkt. Hemen oyna diyeceğim. Bakalım nasıl savaşçılar denk gelecek yanımıza. Takım arkadaşlarınız tabii çok önemli.
Ve bazı taktikleri var basket atmak için.
I'm only here for the trophies.
Düşük kupaymıştı zaten. Hayda, kötü oldu bu.
Time for a detox.
Direkt öldü. Güzel. Frank biraz tehlikeli bizim için. Edgar öldürdü. Hop, o da öldü abi. Aa, direkt o doğdu. Atar mıyım? Atamadım be. Mortis doğmasa var ya Frank alamazdı gibime geliyor. Frank biraz bizi tehlike tehlikeli olacak yani.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hayır. Tamam, direkt ultimi bastım. Edgar'da onu yapmam gerekiyor. Çünkü Mortis geliyor. Mortis çok oynamayı bilmiyor gibi sanki ya. Ya da bilmiyorum, haldır huldur oynuyor. Derken üçlük attı. Oo, gayet iyiydi lan. Vallahi topu göremedim bile. Çok güzel, çok güzel. Mortis orada. Haydi dondurdu Frank. Tamam, tekrar dondurma. Güzel. Sütü attı. Atamadı üçlü. Verin şu topu bana. Güzel. Aldım topu. Haydi kardeşim atarsın bunu. Haydi. Ana potadan sekti girmedi. Şansa bak lan. Abi onun bir taktiği var. Tam ortaya doğru beyaz şeye doğru atmanız gerekiyor. Yoksa G G. Edgar biraz sıkıntı. Frank dondurmadı. O biz onu dondurduk. Güzel. Tutuyor, attı, atamadı. Tutuyor, at topu kardeşim, biz atalım bari ya. Tamam, attı iki puan. Geldi oradan. İyimiz bayağı iyi oluyor abi. Bak direkt böyle yavaşlatıyorsun zaten. Yanınıza yaklaşamıyorlar bile. Ben bir tane basket atayım ya. Doğuyorlar. Doğmadan şöyle sallayayım potaya. Haydi. Gene aynı yere attım. Yine olmadı. Abi şansa bak lan. Şu hareket de ediyor ya. O yüzden biraz zorlaştırmışlar. Yoksa çok kolay olurdu zaten.
I'm so gonna win everything.
Basket atması falan. Derken onlar da attı iki puan. Kötü oldu bu. Bir dakika hemen şöyle ultimi basayım. Darlayayım abi. Gene ultim doldu. Top da karşı tarafta. Bekleyeceğim bizim takım arkadaşlarını. Ona göre hareket edeceğim abi. Mortis ya da Edgar geldiğinde direkt ulti. Haydi. Oy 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 bayağı vuruyoruz ya. İyi, çok iyi oluyor abi bu şey için, harita için.
I can finally breathe again.
Frank aksesuarını kullanmadan alırsak çok iyi. Tamam, Mortis geliyor. Tamam, Mortis alır zaten. <laughs> Direkt gitti G G. beşe iki attılar, girmedi. O top da girmedi. Basket de atamadıktan top bana denk gelmedi. Ama genelde alanı kontrol ettiğim için
Hashtag I'm so gonna win everything.
o yüzden topla pek ilişkimiz yok yani. Direkt püskürtmeye, saldırıya dayalı oynayacaksınız. Bayağı da şeymiş lan. He, Mortis zaten belli abi. Yeni oynuyor galiba Mortis'i. O yüzden oynayamadı. Düşük kupa artı dört daha geldi. Çok iyi oldu. Görevi de yaptık.
I'm so gonna win everything.
yedi oldu abi. Hemen karakterimi değiştireceğim. Şöyle sıradan söylediğim karakterlere de bakalım. El Primo demiştik mesela. Alalım hadi onu onu da göstereyim bir deneyelim.
Hani illaki başarılı olacaksınız diye bir şey yok. Karşı takım çok iyi olabilir ya da sizin takım arkadaşlarınız kötü olabilir. Şansınız artık ama bu karakterler, söylediğim karakterler iyi yani. Bak Emz almış mesela. Püskürtmeye çalışıyor. Hadi dört yüz seksen altı can. Yapamadım. Kötü oldu. Alamadım onu ama ultimi doldurdum galiba. Frank orada. Ben direkt ultiyi bu tarafa sallamam lazım. Hop şuraya sallayayım. Güzel. Tamam ulti attı. Dondurdu abi. Hadi. Hop o atmadan ultiyi direkt dur durdurdum yalnız. Çok iyi oldu. Abi bizimkiler ne yapıyor? Top hala bizim alanda. Yiyeceğiz ba basket için bak. İyi izle. Atamadı. Güzel. Attı. Yandan atınca daha iyi oluyor ya. üç puan aldılar direkt. Haydi. Abi Emz'in gelmesi çok kötü oldu karşı tarafa. Oğlum hiç oynayamıyorum El Primo'yla. İşte böyle de oluyor demek ki. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Doğdum direkt. Haydi kardeşim. Frank sana ben. Bir, hayır bu atma ultiyi. Atamadan aldım vallahi, çok iyiydi. At artık şu topu kardeşim ya. At şu topu artık. Abi yapma gözünü seveyim. Oynamıyor ki bizim takım. Ne saldırı yapıyorlar ne şey. Kafayı yiyeceğim, topu da atmadı. Ya kötü oyuncular geldi mi yanınıza ayva yediniz işte böyle abi. Uğraştırırlar sizi artık. Yine ultisini attı. Haydi alır mıyım? Alamadım. Canı çok yüksek ya. <laughs> Bizimkiler oynamıyor ya. Vallahi ne sinir maç. Aksesuarı basayım bari abi. Hop şöyle göndereyim aksesuarı. Hadi. Oy son anda aldım. Atamadı. Emz'in de ultisi aldı beni. İmz gelmesi karşı tarafa çok kötü oldu. İmz olmasa yine bir ihtimal alabilitemiz vardı yani. Yine gönderdi. <clears throat> Haydi. Aldım onu güzel. İmzi de alırım. Alamadım ya. İmz abi işi biliyor yani karşı taraftaki. Penny'yi alırım diyecektim bu arada. İmz dedim. Hadi abi gönder şu topu. Gönder, gözünü seveyim gönder. Şu imza alayım. Hadi atarsın artık onu. Ulan Jesse var ya, oyunu mahvettin ya. <laughs> Bu kadar mı kötü oynar bir insan? sekiz bir de beş yüz dört kupasından. Ah abicim ya. Neyse geç. Diğer karakter hemen devam edelim. Ne demiştik? Poco demiştik. Poco. Poco iyidir abi. Hem alan vuruyor hem de can desteği yapıyor. Gayet iyi bence. Evet karşıda da Poco var. Shelly ve Frank. Frank genelde tercih ediliyor. Demek ki.
Ben direkt baskete gider miyim? Alır mıyım? Hadi gönderdim topu. Yes be, iki puan aldık direkt. Çok iyiydi. Onlar orada oyalanırken baskete attım abi. Gayet güzeldi. Frank kendine çekti. Nani ultisini kullandı ama kullanamadı gibi gibi. Ultimi de hemen kullanmak istemiyorum abi. Şöyle şimdi kullanacağım. Abi Shelly geliyor, yapmayın. Hadi püskürt geriye. Hadi kardeşim. Oo güzel. Haydi atarsınız artık onu ya. Atarsın onu kardeşim ya. Atamadı. Ben göndereceğim topu. Gönderdim son anda. Hadi be, tam da hareket ettiği zaman denk geldi. Neyse iki puan öndeyiz şu anda. Frank geliyor. Ultisini atarsa tehlikeli. Tamam aldık, güzel. Poco'yu aldırma topu. Ah be ulan var ya, son anda aldı. Adam topu önümde aldı ya. Ulan var ya. Direkt bana atıyorlar abi. Bana niye atıyorsunuz oğlum topu? Abi dalın ya. Dalın, gözünüzü seveyim, ne yapıyorsunuz? Heh, canı bastım güzel. Al Edgar'cığım topu. Shelly. Hadi gönder üçlüyü. Üçlü demişim, ikiliyi. Olmadı. Tamam Shelly çok iyi değil bu konuda. Şöyle can da basacağım direkt. Ben topu alayım gideyim aga direkt. Hadi be, ultisini attı, yapma be. Ulan Frank var ya. Beraberlik söz konusu. Haydi be. Ultiyi attım ama geç kaldım abi. Atma. Ulan son anda attı, öldü adam. Köşeden köşeden gidip atar mıyım? Deneyeceğim şansımı. Haydi. Ulan Shelly de var ya, tam zamanında ultisini kullandı. Naricim atarsın yan taraftan. Hadi gönder artık şu topu. Lan arkadaş ne kanser oyun. Gönder abi direkt. Güzel. Canı da tam zamanında bastım ha. Güzel, ben darlıyorum. Uzayacak mı maç? Haydi abi. Gönder şu topu artık. Gönder gelsin. At aksesuarı direkt. Poco direkt bana oynuyor yalnız ya. Evet uzatmalar. Top karşı tarafta. Attık yandan topu. Haydi girer mi? Sekti sekti sekti. Yuh ulan be. Arkadaş ne topmuş. Atacaklar ha. Vallahi atacaklar. Canı basmam lazımdı. Ver şu topu ver. Ulan Nani bırak şu topu işte ya. Bırak kardeşim. Biz oynayalım. Evet güzel. Aldım topu, ilerliyorum. Hayır yapma. Son anda gönderdim. Hadi gir artık. Sekti sekti gene girmedi. Allah. Neler oluyor? Açacaklar abi bu sefer. Frank'e ultisini kullandırmadım. Öldürmem lazım.
Şöyle direkt can takviyesi. Öldürün şunu. Aldım topu yine. Haydi gönderdim abi. Yes be. Ulan son dakikalarda. Son dakika değil artık. Saniye on bir saniye kalmış. Yıldız oyuncu da olduk. Çok güzel oldu. Bir maçta aldık. sekiz galibiyet. Tamam, gayet güzel. Diğer karakterlerimize de çok da vakit kalmadı aslında. Çok da uzatmak istemiyorum videoyu. Ama dediğim gibi o karakterlerle basket savaşında gayet iyi bir şekilde kupa kasabilirsiniz arkadaşlarım. Yani altı yüze yedi yüze kadar gider hatta kupa. Ama yanınızdaki takım arkadaşları tabii iyi gelmesi şansınız artık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Arkadaşlarım videomuzun sonuna gelelim. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.